Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Em hasibtum en tedhulul cennete ve lemma ye'tikum meselul lezine halev min qablikum messethumul ba'sa'u ve'd-darra'u ve zulzilu hatta yegulur rasulu vellezine amenu ma'ahu meta nasrullahi ela inne nasrullahi garib. Yoksa siz sizden öncekilerin başına gelenler sizin başınıza gelmeden cennete gireceğinizi mi sandınız? Peygamber ve onunla beraber müminler Allah'ın yardımı ne zaman diyecek kadar darlığa ve zorluğa uğramışlar ve sarsılmışlardı. İyi bilin ki Allah'ın yardımı pek yakındır. Bakara suresi iki yüz on dördüncü ayet. Muhterem Müslümanlar, hutbemizin konusu Kur'an-ı Kerim'deki peygamber kıssalarının hikmetleri hakkında olacak. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Adem Aleyhisselam'dan başlayıp Hazreti İsa Aleyhisselam'a kadar devam eden peygamber kıssaları yer almaktadır. Bu kıssalar içerisinde en fazla Hazreti Musa Aleyhisselam'dan bahsedilmektedir. Kıssaların hemen hemen hepsinde bir bakıma kıyamete kadar devam edecek olan iman küfür mücadelesi anlatılmaktadır. Hazreti Adem başta oğlu Kabil olmak üzere evlatları içinde dinden dönenlerle uğraşmış, Hazreti Nuh kavmi ve oğlu Kenan tarafından bir hayli sarsılmış, Semud kavmine gelen Hazreti Salih Aleyhisselam dağları delip binalar yapan kibirli kavmiyle yaka paça olup mücadele etmiştir. Tarihin ilerleyen devirlerinde bu mücadele hep devam etmiş ve kıyamete kadar da devam edecektir. Yeryüzünde Allah Allah diyecek bir fert kalmadığı zaman bu alemin manası bittiği için Allah dünyayı yıkacak ve kıyameti koparacaktır. Cenab-ı Hakk'ın yüce adını bayraklaştıracak, sanatını alkışlayacak, hakikate arka çıkacak bir cemaat olduğu sürece kıyamet kopmayacaktır. Kur'an'da peygamber kıssaları anlatılırken evvela kıyamete kadar devam edecek tarihi tekerrürlere dikkat çekilmekte, sonra da Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme adeta şöyle denilmektedir. Hak batıl mücadelesi seninle başlamadı, bu öteden beri devam edegelen bir husustur. Bu yaratılışın kanunudur. Allah'ın bu hilkat adetini kimse değiştiremez. İşte dosdoğru din budur. Fakat insanların ekserisi bunu bilmezler, anlamazlar. Rum suresi otuzuncu ayet. İkinci olarak Cenab-ı Hak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi teselli için bu kıssalardan bahsetmektedir. Kur'an'da bir ayette şöyle buyrulur. Ey iman edenler! Musa'ya eziyet edenler gibi olmayın. Eziyet ettiler de Allah onu onların dediklerinden akladı, beri olduğunu ortaya koydu. O Allah nezdinde pek itibarlı bir kişiydi. Ahzab suresi altmış dokuzuncu ayet. Bu ayet iman edenlerden bazılarının Hazreti Musa'ya eziyet ettikleri gibi bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme de onun yoluna gidenlere de eziyet edeceklerini hatırlatmaktadır. Öyle ki bir defasında birisi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin omzunu tutup çekerek incitici bir ses tonu ile benim hakkımı ver deyivermiştir. Başka bir defasında da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaptığı taksime razı olmayan biri bu taksimde adalet olmadı, biraz adil ol diyerek eziyet etmişti. O bedevinin bu sözünden çok rencide olan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem eğer ben de adil olmazsam kim adil olacak ki mukabelesinde bulunmuştu. Nebiler serveri daha sonraları Hazreti Musa'nın eza görmesini anlatırken Rahimallahu Musa lekad uziye bi eksera min haza fesabar. Allah'ın bol bol rahmeti Hazreti Musa'ya olsun. O bundan daha çok eziyete maruz kaldı ama sabretti buyurmuştur. Ayet-i kerimede Allahü Teala Hazreti Musa'ya yapılan eza ve cefadan bahsetmiş olmakla beraber Efendimiz'e de eziyet gören sadece sen değilsin demiştir. Peygamberlere ait kıssaların Efendimiz'i sallallahu aleyhi ve sellem'i teselli ettiğine dair şöyle bir misal daha verebiliriz. Ashabtan yetmiş kişi bir İmauna ismi verilen bir yerde ihanete uğramış ve şehit edilmişti. Nebiler Efendisi aleyhissalatü vesselam bu duruma çok üzülmüş ve otuz kırk gün sabah namazlarında bu zulmü yapanlara beddua etmiştir. Cenab-ı Hak da ona sallallahu aleyhi ve sellem eskiden beri devam ede gelen adeti sübhaniyesini, yoksa siz daha önce geçmiş ümmetlerin başlarına gelen durumlara maruz kalmadan cennete gireceğinizi mi sandınız? Onlar öyle zorluklara, öyle sıkıntı, hastalık ve baskılara düçar oldular, öyle şiddetle sarsıldılar ki peygamber ile yanındaki müminler bile Allah'ın vaat ettiği yardım ne zaman yetişecek diyecek duruma geldiler. İyi bilin ki Allah'ın yardımı yakındır diyerek hatırlatmıştı. Bakara suresi iki yüz on dört. Ayet-i kerimede önceki milletlerin maruz kaldıkları sıkıntı ve zorluklar artık son kerteye gelip de sebepler bütünüyle devreden çıkınca Allah'ın yardımının geldiği ifade edilir. Peygamber kıssalarından yola çıkarak Efendimiz'i ve bizi ilgilendiren bir misal daha verelim. Değişik rivayetlerde hiç ümmeti olmayan nebilerin olduğundan, buna rağmen onların vazifelerine devam ettiklerinden ve yaptıklarına karşılık da herhangi bir ücret talep etmediklerinden bahsedilir. Bunlarla Cenab-ı Hak adeta Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve selleme şöyle denmektedir. Senden evvel başka nebiler ve kavimlerini irşada çalışıyorlardı. Gel gör ki onlara da kimse inanmadı, çok az inanan oldu. Ama şunu unutma ki insanların inanmaması peygamberlik sevabından mahrum olmaya sebep değildir. Senin vazifen tebliğ ve irşattır. İnsanlara kabul ettirmek ise Allah'ın işi, şe'ni rububiyetin gereğidir. Sen hakikati insanlara kabul ettirmekle mükellef değilsin. Binaenaleyh sen peygamberlik sevabını tam olarak alacaksın. Bu nedenle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hiç sarsılmadan, hiç duraksamadan bin defa reddedilse dahi yine gidiyor, bir kapı buluyor. Gulu la ilahe illallah tuflihu. La ilahe illallah deyin, kurtuluşa erin diyordu. Kıymetli, mü- kıymetli müminler, Kur'an'da geçen bu kıssalar Efendimiz'e pek çok mesaj verdiği gibi bize de pek çok şey anlatmakta ve birçok ders ve ibreti içermektedir. Bundan dolayı Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ait davayı, halkı irşat vazifesini omzuna alan kimseler de kendi toplulukları tarafından kabul edilmeyip insani haklardan mahrum edilmeyi göze almalıdırlar. Her şeye rağmen iman eden bu zümre sarsılmadan, kırılmadan, yılgınlık göstermeden dünya dayanma dünyasıdır, darılma dünyası değil diyerek sebat etmelidirler. Hiç ümmeti olmayan veya sadece birkaç kişinin kendisine iman ettiği nebilerin geldiğini bizzat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem haber vermiştir. Ümmetleri çok az olan ya da hiç olmayan bu nebiler insanlar niçin inanmıyorlar, neden inandıramıyoruz diyerek yılgınlığa düşmemişlerdir. Netice olarak Kur'an'da anlatılan kıssalar sadece anlatılan konunun haberini veriyor değildirler. Bu kıssaların her biri bir devir için ifade ettiği bir mana olduğu gibi bizim devrimize de ifade ettiği bir mana ve mesaj vardır. Bizim yakalamamız gereken ana nokta ise peygamber kıssalarının günümüze bakan yönlerini anlamaya çalışmak ve buna göre hareket etmek olmalıdır. Böyle yaptığımız takdirde sırat-ı müstakime, dosdoğru yola ulaşacak ve inşallah Rabbimize karşı sui edep vaziyetini almadan yolumuza sabırla devam etmiş olacağız.